Çevir direksiyonu, bas gaza. Gaza bassan oğlum. Çevir direksiyonu. Çevir çevir, çok çevir, hızlı çevir. Gaza basmaya hep gazda kalma yani. Oğlum çevirsene. Ters gidiyoruz, ters. Çok çevir direksiyonu, çevir, çevir oğlum, çevir direksiyonu, çevir, çevir, çevir. Heh. <laughs> Çağır sağ, sağ yap. Arkadaşlar merhaba. Biz şu anda Kuzey'le oyun alanına geldik. Kuzey hangisinden başlayalım? Yarış arabasına ne dersin? Hazır mısın?
Tamam.
Başlatıyorum. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Kuzey yavaş kullan, tamam mı? Aç kollarını yine. Kollarını aç.
Tamam açacağım.
O çalışmıyormuş. Tır var orada. Tır var orada. İster misin? O çalışmıyor olabilir. O çalışmıyor, çalışmıyor. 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 Buna mı bineceksin? Kuzey nereye? Hayır. Hayır hayır, atlama. Atlama. Oğlum binsene arabaya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Malları götürüyor musun teslimata?
Ya.
Ama arkanda dorsen yok. Bak arkası boş. Bak yukarıda ışıklar yanıyor, gördün mü?
Ben bastım.
Nasıl? Ne renk var orada ya? Mavi var, yeşil var, kırmızı var.
Görüşürüz. Bay bay. Ona bineriz, tamam mı şimdi? Kuzey al başlat. Ver hadi. Anam gidiyor. Kuzey havalanıyorsun.
Jimnastik.
<laughs> Otur. Kuzey ne var önde? Baksana. Joystick mi o? Kuzey.
Şuna yükseltiyor bak.
Evet bak bu. Buradan kaldırıyor indiriyor.
Atlayayım mı?
Hayır atlama. Kilidini takmadık bak. Şimdi oradan da kanguruya gidelim, tamam mı?
Şimdi.
Dur bakayım. <laughs>
Evet.
Koş. Nereye gidelim? Bak bir sürü şey var burada. Kanguruya bu çalışmıyor ya. Gel soralım bakayım ablalara, çalışıyordur belki. Gel. Gel soralım. Açıktan al. Oo! Çevir çevir direksiyonu, çevir. Çevir direksiyonu, bas gaza. Gaza bassan oğlum. Çevir direksiyonu. Çevir çevir, çok çevir, hızlı çevir. Gaza basmaya hep gazda kalsın ayağın. Oğlum çevirsene. Ters gidiyoruz, ters. Çok çevir direksiyonu, çevir, çevir oğlum, çevir direksiyonu, çevir, çevir, çevir. Heh. <laughs> Sağ yap, sağ yap. Şuradan sağ, şimdi sol yap. Oo. <laughs> Dön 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 dön. Dön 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 dön. Hop, yandan çarptılar. <laughs> Kuzey, hazır mısın? Bak şimdi kocaman kanguruya biniyoruz, tamam mı? Ben binmeyeceğim ha. Hemen şimdi çağırıyorum ablayı. Kuzey hazır mısın? Teşekkür ederim. Ne oldu? <laughs> Hangisindesin?
Çak. Ah. Şimdi gel. Gel buraya. <laughs> Hızlı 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 aralardan. Hadi vur onları, vur. Aferin, devam et. Yavaş. Vur. Aferin. Vur. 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 Aferin, vur. Kuzey. Nereye?
Atla gidiyor. Hareket ediyor.
De.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım başlat. Al bakalım. Biz oynamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Öyle değil oğlum, ne bu? Ne yapıyorsun? Öyle bir şey değil bu ya. Bekle.